Lay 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 lay. Askerden döner dönmez bankaya başvurmuştum. Bankada hazırmış zaten, dediler başla hemen. Hastane raporuymuş, sabıka kaydım var mı? Bırakın geçin hadi bu ayakları. Şubeye gittiğim ilk gün içeride güzel bir kız, sonradan öğrendim ki bankacı yapayalnız. Dediler ki bu iş olmaz, mevzuata aykırı, teftiş işi çakarsa siker adamı. Ben Beşiktaş çocuğuyum, müfettiş ne sikime uğraşsın o ibne zaten. Hesap kitap işiyle bana bulaşanın asla burnu boktan iş çıkmaz. Müfettiş olmakla adam olunmaz. Yan yana oturuyorduk gişelerin önünde, müşteriler kuyruktayken aklım fikrim seninle, acaba diyordum ki ben evlenir mi benimle? Sonunda razı ettim ben görüşmeye. Dedim ki buluşalım, atladı tamam hemen, ama hafta sonumuz boş, sinema kolpa zaten, Beşiktaş'ımın maçı var, ben nasıl kaçırırım, stada gitmeyenin amına koyarım. Kız demez mi ben gelemem, ben Kartal'ı hiç sevmem, Real Madrid bile olsa asla ben maç izlemem. İstiyorsan sen gidersin ama beni silersin, bırak şu Kartal'ı al aşkımı. Dedim ki ulan göt karı, sikerim bu ayakları, sana verecek sikim yok, bu işin sonu bombok. Saçından da belli zaten bu kız eziğin teki, seni ezik yapanı götten sikmeli. Kızı siktir ettim hemen, atladım bir taksiye, dedim ki çabuk acele, İnönü mabedine. Yuvamıza gelince ben sarıldım kardeşlere, anladım aşığım ben bu renklere. Lay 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 lay.